Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere yayınlamış olduğumuz elektrik bülteninden, piyasanın genel görünümünden ve şirket bazlı üretimden bahsedeceğim. Öncelikle piyasa takas fiyatıyla başlayalım. Haziran ayında P T F ortalama megawatt saat başına beş yüz altmış beş dolar seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Bu rakam geçen yılın aynı ayına göre yüzde on dörtlük bir düşüşe, bir önceki ay olan Mayıs'a göre ise yüzde on üçlük bir azalışa işaret ediyor. Yani piyasada fiyatlar gevşemeye devam ediyor da diyebiliriz. Kurulu güçte ise hafif ama olumlu bir artış var. Haziran ayında toplam kurulu gücümüz yüz on dokuz bin üç yüz yetmiş beş megawata ulaşmış durumda. Bu da önceki aya göre yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış anlamına da geliyor. Artışın ana kaynağı ise yaklaşık olarak yüzde bir büyüyen rüzgar ve güneş enerjisi kapasitesi oldu. Yani yenilenebilir kaynaklar kurulu gücü taşıyor şeklinde de yorumlayabiliriz. Üretim tarafına da baktığımızda toplam üretim Haziran'da yirmi yedi bin iki yüz doksan yedi gigawatt seviyesinde kaldı. Bu rakam geçen seneye göre yüzde üçlük, Mayıs ayına kıyasla da yüzde sıfır nokta altılık bir düşüş demek. Arz tarafında ise biraz yavaşlama olduğunu görüyoruz. Tüketim verilerine geçtiğimizde de üretimi desteklediğini söyleyebiliriz. Toplam elektrik tüketimi yirmi yedi bin üç yüz yetmiş üç gigawatt olarak gerçekleşmiş durumda. Geçen yılın aynı ayına göre ise yüzde dört, Mayıs ayına göre ise de yüzde iki azalmış durumda olduğunu da hemen ekleyelim. Yani burada baktığımızda talepte ciddi bir soğumanın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Mayıs ayında mesken tüketimi ise yüzde on dört düşüş gösterirken sanayi tüketimi yüzde on altı düşen trendini devam ettirmiş durumda. Son olarak da yenilenebilir enerjiye bakalım. Haziran ayında toplam üretimde yenilenebilir kaynakların payı yüzde elli iki olmuş. Ancak bu oran Mayıs ayına göre dört puan gerilemiş durumda gözüküyor. Haziran itibariyle yenilenebilir enerji kaynaklarımızın performansına da daha yakından bakmak istersek grafiklerde iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarına ait kapasite faktörlerini karşılaştırmış olarak görüyoruz. Hangi kaynak ne kadar verimli çalışmış, hangi aya, hangi yıl öne çıkmış gelin birlikte inceleyelim. Güneş enerji kapasite faktörüyle başlayacak olursak grafiğin sol üst köşesinde güneş enerjisini görüyoruz. iki bin yirmi beş yılında güneş santral kapasitesi faktörü özellikle Mart'tan Haziran'a kadar iki bin yirmi dördün üzerinde seyretmiş durumda. Yani en yüksek verimlilik Mayıs ve Haziran aylarında yüzde yirmi yedi ila yüzde otuz aralığında gözüküyor. Bu da güneş yatırımları için olumlu bir tablo çiziyor. Rüzgar enerji kapasite faktörlerine geçecek olursak sağ üstteki grafik rüzgar verimliliğini gösteriyor bize. iki bin yirmi beşin özellikle Haziran ve Temmuz aylarında Rüzgar kapasite faktörü yüzde kırka yaklaşarak iki bin yirmi dördün gerisinde kalmış durumda. Ancak yılın ilk çeyreğinde rüzgar performansı iki bin yirmi dörde göre biraz daha zayıf seyrettiğini söyleyebiliriz. Bu da rüzgarların yıl içindeki dengesiz dağılımını bir kez daha bizlere göstermiş durumda. Akarsu hidroelektrik kapasite faktörüne bakacak olursak sol alttaki grafik akarsu tipi H E S'lerde dramatik bir farkı ortaya koyuyor açıkçası. iki bin yirmi dört yılı özellikle Nisan, Mayıs, Haziran aylarında ciddi şekilde ön plana çıkıyor. iki bin yirmi beşte ise yağış miktarına bağlı olarak bu kaynaklar yaklaşık olarak yirmi puanlık bir verim kaybına da gösteriyor. Bu da dikkat çekiyor. Yani bu yıl su rejimi beklenenin altında kalmış diyebiliriz. Hemen sudan bahsetmişken barajlı hidroelektrik kapasite faktörlerine de göz atalım. Son olarak sağ alttaki grafik barajlı H E S'lere bakıyoruz. Burada da Şubat-Nisan dönemi iki bin yirmi dört yılı belirgin şekilde öne çıkıyor. iki bin yirmi beşin ortasından itibaren iki yıl birbirine yaklaşsa da genel olarak barajlı H E S'ler bu yıl daha düşük kapasiteyle çalışmış şeklinde de yorumlayabiliriz. Özetlemek istersek iki bin yirmi beşin ilk yarısında güneş ve rüzgar kaynakları daha verimli çalışmış. Ancak hidroelektrik üretiminde hem barajlı hem akarsu tipi santrallerde düşüşler yaşanmış olarak gözüküyor. Şimdi üretim tarafını detaylı olarak ele alalım. Rüzgardan elektrik üretimine bakalım. iki bin yirmi beş Haziran ayında rüzgardan elektrik üretimi dört terawattın üzerine çıkmış. Bu hem iki bin yirmi dört yılına göre hem de iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi dört dönem ortalamasına göre oldukça yüksek bir değer olarak öne çıkıyor. Rüzgar santrallerindeki verimlilik artışı özellikle Haziran'da sistemde dengeleyici bir rol oynadı diyerek de yorumlayabiliriz. Haziran ayına kadar iki bin yirmi beş yılı üretimi genel olarak güçlü bir seyir izliyor. Rüzgarın payına baktığımızda sağdaki grafikte rüzgarın toplam üretimdeki payını görüyoruz. Haziran iki bin yirmi beşte bu oran yüzde on dörde ulaşmış durumda. Geçen yılın aynı dönemine kıyasla da üç puanlık bir artış söz konusu. Mayıs ayına göre ise dört puanlık ciddi bir sıçramada ayrıca dikkat çekiyor. iki bin yirmi beşin ilk yarısı rüzgar açısından oldukça verimli geçti diyelim. Bunu hem üretim hem de pay oranı tarafında net şekilde aslına bakacak olursanız bizler görüyoruz. Ancak Ağustos gibi kurak ve düşük rüzgar dönemdeki dalgalanma olasılığı her zaman var. Bunu da buradan hatırlatmak isterim. Rüzgar enerjisindeki aslında bu güçlü performans piyasa fiyatlarının düşmesine de katkı sağlayabilir. Aynı zamanda da daha az doğalgaz kullanımı anlamını taşıyor. Güneş elektrik üretimine bakacak olursak soldaki grafikte güneşten elde edilen elektrik üretimi yer alıyor. Haziran iki bin yirmi beşte üretim dört terawatt saat seviyesini aşarak tarihi bir zirveye de ulaşmış. Bu değer hem iki bin yirmi dört yılının aynı dönemine hem de iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi dört ortalamalarına göre çok daha yüksek bir değer olarak öne çıkıyor.
Yani güneş santralleri Haziran ayında rekor kırdı diyebiliriz. Yılın ilk yarısında güneş üretimi istikrarlı bir yükseliş gösterdi. Özellikle de Mart sonrası ivme tabii ki de dikkat çekici oldu. Sağdaki grafikte ise güneşin toplam elektrik üretimi içindeki payını görüyoruz. Haziran ayında bu oran yüzde on beşe ulaştı. Bu da geçen yılın aynı dönemine göre dört puanlık bir artışa işaret ediyor. Mayıs ayına kıyasla ise iki puanlık bir yükseliş de söz konusu. Bu performansta güneşin sistem içindeki ağırlığını giderek arttırdığını aslında bizlere göstermiş oldu. Haziran ayında güneş üretimi hem mutlak üretimde hem de pay oranında zirve yaptı da diyebiliriz. Güneş santralleri iki bin yirmi beşin ilk yarısında en başarılı performans sergileyen yenilenebilir kaynaklar oldu. Şimdi de barajlı hidroelektrik üretimine göz atalım. Haziran ayında barajlı hidroelektrik üretimi yaklaşık dört nokta üç terawatt saat seviyesine gerçekleşti. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre bakacak olursak beş puanlık yukarıda kalmış durumda. Ancak Mayıs ayına kıyasla belirgin bir düşüş de tabii ki de söz konusu. Özellikle dikkat çeken bir nokta ise yılbaşından bu yana üretim iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi dört ortalamasının altında seyrediyor. Yani yağış rejimi ve baraj doluluk oranları açısından bu yıl zayıf bir tablo izlemiş olduk. Peki bu üretim düşüşü paylara nasıl yansıdı diyerek soracak olursak, grafiğin sağ tarafında barajlı hidroelektriğin toplam üretim içindeki payını görüyoruz. Mayıs ayında bu oran yaklaşık yüzde yirmi bir seviyesine kadar çıkmışken Haziran'da yüzde on yediye gerilemiş durumda. Bu da dört puanlık bir düşüşe işaret ediyor. Haziran'da barajlı hidroelektrik üretimi geçen yıla göre daha iyi bir seviyede olsa da mevsimsel olarak zayıf bir tablo çiziyor ve çok yıllık ortalamaların altında kalmaya devam ediyor. Bu durumda piyasada doğal gaz gibi daha pahalı kaynaklara olan bağımlılığı arttırabilir şeklinde yorumlanabilir. Son olarak akarsu H E S üretimine de bakalım. Soldaki grafikte akarsulardan üretilen elektrik miktarını görüyoruz. iki bin yirmi beş yılında Nisan ve Mayıs aylarında üretim üç terawatt saate kadar tırmanmış olsa da Haziran ayında sert bir düşüş dikkat çekiyor burada. Bu üretim seviyesi hem iki bin yirmi dört yılın hem de iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi dört ortalamaların altında kaldığını gösteriyor. Yağış rejimi ve akarsu debilerindeki azalma bu kaynak türünün aslında kapasitesini ciddi şekilde de sınırlamış durumda. Sağdaki grafikte ise bu üretimin toplam elektrik üretimi içindeki oranını görüyoruz. Haziran iki bin yirmi beşte bu oran yüzde altı seviyesinde gerçekleşmiş durumda. Geçen yılın aynı ayına göre bir puan düşük, Mayıs ayına göre ise beş puanlık keskin bir gerileme var diyelim. Akarsu tipi H E S'ler özellikle ilkbaharda önemli bir üretim kaynağı olmuş olsa da yaz aylarında Kuraklık ve debi azalmasıyla birlikte ciddi üretim kaybı yaşıyor. Bu durumda hem sistem arz esnekliğini hem de fiyatlamayı etkileyebilir. iki bin yirmi beşin Haziran ayında akarsu H E S'lerin katkısı belirgin şekilde zayıfladı şeklinde de yorumlayabiliriz. Şimdi de şirket bazlı olarak bakacak olursak, burada verilerin sadece lisanslı santraller içerdiğini, şirketin ürettiği elektriğin tamamını yansıtmadığını ama iyi bir gösterge olduğunu ve gerçek zamanlı üretim verileri yani brüt elektrik üretimini ifade ettiğini hatırlatmak isterim. Akfen Yenilenebilir Enerji ile başlayacak olursak, aylık toplam üretimi sol taraftaki çubuk grafikte Akfen Yenilenebilir Enerji'nin aylık toplam elektrik üretim verisini görüyoruz. iki bin yirmi beş Haziran ayında şirketin üretimi yüz otuz altı bin beş yüz seksen megawatt saat seviyesine ulaşmış durumda. Bu da iki bin yirmi dört Haziran ayındaki yaklaşık yüz on beş bin sekiz yüz megawatt saatlik seviyeye göre yüzde on dokuzluk güçlü bir artışa da işaret ediyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Mayıs ayına kıyasla bakacak olursak yüzde on beşlik bir azalma da söz konusu. Bu düşüşün nedeni ise şirketin hidroelektrik kapasitesindeki yaşanan gerileme olarak da öne çıkmış durumda. Sağ tarafta ise üretim kaynak bazlı dağılımı görmüş olduk. Burada mavi tonlar iki bin yirmi beş yılının çizgili alanları ise iki bin yirmi dört yılını temsil ediyor. G E S, H E S ve R E S kaynakları da ayrı ayrı gösterilmiş durumda. Haziran ayında güneş santrallerinin üretimdeki payı önceki aya göre belirgin şekilde artmış. Buna karşılık ise hidrosantrallerin payı Mayıs ayına göre azalmış. Rüzgar santrallerinin katkısı ise daha dengeli ve yatay seyretmiş diyebiliriz. Güneş yatırımındaki artış Haziran ayı performansını desteklemiş olarak gözüküyor. H E S'lerdeki mevsimsel düşüşe rağmen üretimin yıllık bazda artması da portföy çeşitliliğinin ve kapasite yatırımlarının meyvesi diyebiliriz. Rüzgar kaynakları da şirketin üretiminde istikrar sağlayan rolünü sürdürmüş durumda. Özetle Akfen Yenilenebilir Enerji Haziran ayında bir önceki yıla göre üretimini yüzde on dokuz arttırmış. Hidro taraftaki düşüş güneş ve rüzgar yatırımlarıyla dengelenmiş. Kaynak çeşitliliği sayesinde üretim dalgalanmaları bakacak olursanız da minimalize edilmiş durumda. Bir sonraki şirketimiz Aydem'e de bir göz atalım. Sol taraftaki grafikte Aydem'in aylık toplam elektrik üretimini görüyoruz. Haziran iki bin yirmi beşte şirketin üretimi iki yüz yirmi altı bin sekiz yüz altmış beş megawatt saat olarak gerçekleşmiş. Bu değer de iki bin yirmi dört Haziran'a kıyasla yaklaşık olarak yüzde yedi artışa işaret ediyor. Ancak Mayıs ayında iki yüz elli bin dört yüz altmış iki megawatt saat seviyesinden geriye gelinmiş. Bu da yüzde dokuzluk bir aylık düşüş anlamı taşıyor. Haziran'da yıllık bazda ciddi büyüme olsa da mevsimsel kapasite faktörlerindeki dalgalanma üretimi baskılamış gibi de gözükmüş oldu. Grafiğin sağında ise üretim portföyünün kaynak dağılımını görüyoruz. iki bin yirmi beşin ilk yarısında üretimin çoğu yine hidroelektrik santrallerinden gelmiş durumda. Ancak Mayıs'tan Haziran'a geçişte H E S katkısında sınırlı bir daralma olmuş. Rüzgarların katkısında ise görece istikrarlarda bakacak olursak dikkat çekici duruyor. Bu tablo bize aslında şunu söylüyor. H E S'lerde mevsimsel dalgalanma, R E S tarafında ise daha dengeli bir üretim katkısı söz konusu olmuş. Yani ilk çeyreğe göre ikinci çeyrek özellikle de Nisan ve Mayıs ayları daha güçlü geçmiş. Haziran'da düşüş yaşansa da iki bin yirmi dörde kıyasla üretim performansı bariz şekilde yukarıda gözükmüş olmuş. AYDEM Haziran iki bin yirmi beşte geçen yıla göre üretimini yüzde yedi arttırmış ancak Mayıs'a göre yüzde dokuzluk düşüş hidro üretimindeki gerilemeden kaynaklanmış. Kapasite faktörleri açısından ise iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyreği özellikle ilk çeyreğe göre çok daha kuvvetli bir tabloyu önümüze getiriyor. Diğer bir şirketimiz olan Galata Wind'e de bir göz atalım. Sol taraftaki grafikte Galata Wind'in yine iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarına ait üretim miktarını görüyoruz. Haziran iki bin yirmi beşte şirket toplam üretimi doksan dört bin yüz on üç megawatt saate ulaşarak geçen yılın Haziran ayına göre yüzde elli bir artış göstermiş durumda. Dahası da bir önceki ay olan Mayıs'a kıyasla yüzde seksen gibi olağanüstü bir sıçrama yaptığını gösteriyor bizlere. Bu artış yalnızca mevsimsel rüzgar koşullarıyla açıklanmıyor. Şirketin yeni devreye giren kapasite üretim hacminde ciddi şekilde yukarı taşıdığını gösteriyor bizlere. Yani Galata Wind Haziran iki bin yirmi beşte üretimini hem geçen seneye göre hem de bir önceki aya göre katlamış durumda. Bu büyümede devreye giren yeni kapasite yatırımları da tabii ki de belirleyici rol oynamış diyelim. Son şirketimiz olan Aksen'e de bir göz atalım. Sol taraftaki grafikte yine Aksen içinde aylık üretim rakamlarını görüyoruz. Haziran iki bin yirmi beşte Aksen'in toplam üretimi dört yüz beş bin üç yüz otuz dokuz megawatt olarak gerçekleşmiş durumda. Bu rakamda geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde kırk üçlük bir güçlü artışa işaret ediyor. Ancak dikkat çekici bir detay var burada. Hemen onu da hatırlatalım. Mayıs ayında dört yüz altmış üç bin sekiz yüz elli bir megawatt saat seviyesine geriye gelinmiş. Yani aylık bazda yüzde on üçlük bir düşüş söz konusu. Sağdaki grafikte ise üretimin kaynak bazlı dağılımını görüyoruz. Doğalgaz kombine çevrim ve termik santral olmak üzere iki ana kaynağın dağılımı gösterilmiş burada. iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında üretimin büyük bölümü doğalgaz kombine çevrim santrallerinden gelmeye aslına bakacak olursanız devam ediyor. Ancak doğalgaz maliyetlerindeki artış doğalgaz kombine çevrim üretimini de görece daha az pay almasına, buradan daha az pay almasına yol açmış olabilir şeklinde de yorumlayalım. Aksen yılın ikinci yarısında ise genel olarak bakacak olursak üretimini yataydan yukarı taşımış durumda gözüküyor. Özellikle de Şubat, Mart, Nisan döneminde üretim rekor seviyelere ulaşmış. Yılın ikinci çeyreğinde ise maliyet baskısıyla bir miktar geri çekilme yaşandığını da görmüş olduk. Toparlayalım hemen Aksen'i de. Haziran iki bin yirmi beşte üretime geçen yıla göre yüzde kırk üç arttığını görüyoruz. Ancak Mayıs ayına göre yüzde on üçlük bir düşüş söz konusu. Doğalgaz maliyetlerindeki bu düşüş belirleyici olmuş diyebiliriz.
Aksen'in üretim stratejisinde de kaynak çeşitliliği ve esnek üretim planlaması bakacak olursak önemli rol oynamış durumda. Şirket tarafında toparlayacak olursak Galata Wind yurt içi kapasite artışlarıyla, Aksen ise ilk çeyrekte yurt içi tarafında güçlü performans sergilese de yurt dışı kapasite artışları ile daha çok ön plana çıkıyor. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında elektrik fiyatları reel anlamda oldukça zayıf seyretti. Yani üretim burada artsa bile fiyatlar enflasyon karşısında yeterince güçlü kalamadı. Buna karşın ise döviz kurunda ikinci yarıda bir miktar hızlanma bizler görebiliriz. Bu da bize şunu gösteriyor bakacak olursak, her ne kadar fiyatlar baskı altında olsa da ikinci çeyrek finansallarında bu zayıflığın etkisi sınırlı kalabilir. Türkiye içindeki piyasa koşulları Aksen için tam olarak istenildiği gibi gitmese de şirketin bakacak olursak yurt dışına santralleri güçlü bir nakit akışı yaratmaya da devam ediyor. Özellikle de Özbekistan'da devreye alınan yeni dört yüz otuz megawattlık santral burada önemli bir rol oynamış durumda. Şirket bu santral sayesinde Asya tarafında neredeyse yüzde seksene yakın bir FAVÖK marjına ulaşmış durumda. Bu gerçekten etkileyici bir karlılık seviyesi. Bunun yanı sıra da Aksen'in faaliyet gösterdiği diğer ülkelerde de işler yolunda gidiyor. Çünkü bu ülkelerde şirketin elinde garanti elektrik alım anlaşmaları ve yakıt fiyatlarındaki değişiklikleri doğrudan yansıtan geçişken yakıtlı sözleşmeler var. Bu da operasyonel gelirlerin oldukça istikrarlı ve öngörülebilir şekilde devam etmesini sağlıyor diyebiliriz. Detaylı şirket raporumuzu sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.